Brawl Stars, Brawl Stars, tanımam kimseye ben şans. Brawl Stars, Brawl Stars, tanımam kimseye ben şans. Hadi durma kaç bugün, alınacak öcün. Daha çok yolun var ve unutulacak dünün. Önünde kupalar var, yanında takımın var. Pes etme alanında şansın bir zar, hedefin har. Bitmez bu hesaplaşma, solo duo ya da elmas kapmaca ve de ödül avı. Hadi baba, ne desen olmadı, şansın hiç olmadı. Savaş topunda baba bu da mı gol olmadı? Son 10 saniye, 2 kill gerideyiz ve takımdakiler ölmüş, tek kalmışım geride. Ne yapsam korkuyorum, ultim açık biliyorum. En zayıf anlarında ultimiyle dalıyorum. Çok geç artık kaçmayın. Çünkü 3 saniye kalmış, hepinize dalmış, canları varmış. Hadi vazgeç, ne var ki kaçıyorsun, top bende artık biliyorsun. Çok geç artık kaçmayın. Çünkü bir saniye kalmış, ikinizi almış, oyunu kazanmış son yumruk. Karşıma çıkacaklar bilsin benim yumruk demir yumruk. Hero'ların hepsini aldım. Kral'a level yapım. Adamların arasına daldım. Burada kral tahtım. Hero'ların hepsini aldım. Kral'a level yapım. Adamların arasına daldım. Burada kral tahtım. Hadi durma kaç bugün, alınacak öcün. Daha çok yolun var ve unutulacak dünün. Önünde kupalar var, yanında takımın var. Pes etme alanında şansın bir zar, hedefin har. Brawl Stars, Brawl Stars, tanımam kimseye ben şans. Brawl Stars, Brawl Stars, tanımam kimseye ben şans.